Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'la karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda e, Ahmet var. Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün e, birinci olmaya çalışacağız. Evet, şöyle <clears throat> geçelim savaşçılarımızdan. Neyi seçelim? Arkadaşlar şöyle Nani'yi seçtik ve elmas kapmaca yapmayalım. Şöyle.
Hesaplaşma yaparsan daha iyi olur Gamze.
Evet, hesaplaşma yapacağım. Çift hesaplaşma, hesaplaşma yaptım arkadaşlar. Başladık. Hazır dedim. <clears throat>
Ben de hazırımı verdim.
Nani ile El Primo oynuyoruz. İnşallah kazanabiliriz. Sence kazanabilir miyiz?
Ya bilmiyorum ama seyirciler için kazanabiliriz belki.
Ben hiç sanmıyorum. Neyse ya, şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar.
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Şurada Nani var. Çalıların içinde. Bu arada benim El Primo'yla El Primo'yla tam beş kez maç kazanmam gerekiyor.
Nani. Evet, robot gitti ona.
Alırsın sen onu.
Aldım dedim.
Hayır, ben ölmeyeyim ne olur.
Hayır. Küçük canlarla kur- kurtuldular. Biz nasıl bir şeyiz ya?
Ee, Nani benim peşimi bırakmayacak gibi.
Benim de robot gitti ve öldüm arkadaşlar.
Hayır.
Bu sefer olmayacak. Bu sefer olmayacak arkadaşlar. Evet. Evet, bana taktı ve öldüm arkadaşlar. Çok özür dilerim. Durup durup ölüyorum. Ve robotu aldık. <clears throat> Sen o Jackie'yi alırsın diyeceğim de yok. Evet, şuradan Frank'ı alalım.
Gel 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 gel.
Robot bize takmasın.
Neyse Frank'ten uğraşsın onunla.
Evet arkadaşlar, sesimizi niye çıkartmıyoruz? Oyuna dal daldığımız için arkadaşlar. Evet, şuradan hemen gücümü kullanacağım.
Hayır.
Şuradan hemen gücümü kullanacağım.
Çabuk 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 çabuk.
Yaptım arkadaşlar. Hayır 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 arkadaşlar ya, öldüm ya. Üçüncü olduk arkadaşlar. Neyse, iki artı yedik.
Ben bir aldım.
Ben iki aldım valla.
Arkadaşlar bu arada sizin için kutuları bir e, biriktiriyorum arkadaşlar. E, o, o zaman bir cezalı bir şeye bakarız ya. Bir video çekeceğim. Arkadaşlar burada bir tane daha oldu kupa yolu.
O zaman arkadaşlar ben bu elin hatırına hangi karakteri seçiyorum sence Gamze?
Bence Emz'i seçiyorsun.
Hayır.
Neyi seçiyorsun?
Güzel bir tane karakter kız.
Bibi.
Hayır.
Ee, şey şey Shelly.
Seçeyim mi?
Bence seçme ya.
Seçtim.
Arkadaşlar kulübe bakalım, yüz tane şey gelmiş.
Em bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar ne çağın oldu? Arkadaşlar
bu kulübe de katılmayı unutmayalım.
evet arkadaşlar Kral Yüz diye bir kulübümüz var. Arkadaşlar şöyle I D kodum da bu arkadaşlar.
Neyse oyuna geçelim biz.
Evet. Arkadaşlar inşallah birinci oluruz. Evet doğduk.
Ee, yanımıza hiç karakter kutu koymamışlar ya.
Evet ya.
Kötü olmuş.
Arkadaşlar bu arada e, farklı farklı videolar da geliyor. Arkadaşlar bu arada Kral Yüz yazıp YouTube'a Kral Yüz yazıp onda abone olmayı.
Kral değil. Oyun kralı.
Hayır arkadaşlar şaşırdım arkadaşlar, çok özür dilerim. Oyun Kralı yazıp ona abone ve like atmayı unutmayın diyeceğim de şu Frank.
Hayır, hayır, hayır. Darling ne olur.
Gel biz şuradan bir saklanalım. Robot geliyor. Hayır bize takmasın.
Hayır Jackie.
Neyse iyi ki de ben saklanmaya gidiyordum. Arkadaşlar yani ben böyle durup ikinci hesaplaşma olana kadar tek hesaplaşmada işte arkadaşlar ikinci olana kadar böyle bekliyorum arkadaşlar. Sonra kazanabiliyorum ya da ikinci olabiliyorum. Evet şurada. Aha arkadaşlar şurada tam. Süper eyvah.
Süper eyvah.
Arkadaşlar bizde de o var da. Onu öbür el alsam. Şurada Shelly var.
Evet şey var. Olamaz.
Her taraf adam kapladı. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hiç saldırıyorlar da tek bize saldırıyor. En çok bize saldırıyorlar.
Olamaz. Ultimi kullanamadım.
Shelly öldü. Efendim?
Ultimi kullanmadı.
Bir dakika şuradan hemen sana sıkmam gerekiyor. Yoksa ölmezsin.
Geldim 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 geldim.
Hayır öldüm. Son anda geldin. on saniye bir beklersen.
Arkadaşlar çok sıkıştım.
Evet. dört, üç, iki, bir. Geldim geldim. Arkadaşlar iki hes- hesaplaşma oldu. Hayır ya robot. Hayır arkadaşlar.
Olamaz ben öldüm.
İkinci olduk arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar zaten
yedi artı aldık arkadaşlar.
birinci olmamız elde değildi. Neden derseniz arkadaşlar. Çünkü adamlar çok fazla yükü vardı.
Evet arkadaşlar şuradan o ateş fışkıranı alayım. Neredeydi o? Şuradan. Evet aldık. İnşallah güzel oynayabilirim arkadaşlar bununla. Evet arkadaşlar şimdi hazır verelim. Evet. Geldik.
Şurada bir kutu.
Şurada bir kutuyu alalım. Şuradaki... Hayır bo, hayır, hayır bo, hayır. Arkadaşlar olmaz böyle ya.
Ben de bana diyorsun sandım.
Hayır abi bir sürü şey var ya. Adam var, niye bize geliyorsun bo? Niye niye? Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu hile olabilir yani. Evet.
Arkadaşlar yani söyleyecek bir kelime yoktur.
Şuradan hemen şu Frank'la Jackie'yi alabilirsek. Jackie değilmiş arkadaşlar.
Jessie alabilir mi şuradan ya?
Kaçıyor, alırız da kaçıyor.
Jessie alırsak güzel olacaktı arkadaşlar. Öldü, öldü. Tamam Jessie öldü.
Hadi ya, hadi hadi.
Hayır, hayır, hayır. Gan...
Hayır Rosa, hayır hayır, lütfen lütfen Rosa ya.
Hayır, robot bize geliyor. Robot bize geliyor.
Oradan Rosa'yı alabilirdik ama ya.
Allah'ım olacak şey değil.
Evet üç, iki, bir arkadaşlar üç, üç kişi. Yani üç şey.
Arkadaşlar on dokuz tane yükleri var. Biz ne yapacağız?
üç takım.
Hayır öldüm ben.
Hayır, ben dayanamam. Giderim. Evet.
Çok fazla ben.
Gene ikinci olduk arkadaşlar.
Adamların yirmi bir yükü vardı arkadaşlar.
Şuradan görevlere bakalım. Görevler. Arkadaşlar elmas kapmacada üç maç kazan diyor. Jesse, Jesse ile üç maç kazan diyor. Bir maç büyük oyundan kazan diyor. Yapalım mı büyük oyun?
Yap.
Tamam. Şöyle güzel bir karakter seçelim arkadaşlar. Güzel. Colt. Colt'la iyi oynuyorum arkadaşlar. Evet, hazır verelim.
Bu oyun takım olarak oynanmaz ama.
Aa. Neyse arkadaşlar. Biz de başkasına bakalım.
Şey yap. Tek hesaplaşma Precision Jump en alttakinden.
Bakayım.
Bu önerilemiyor. En altta hesaplaşma.
Yaptım ama geri...
O da mı olmuyor?
Aynen. Neyse ya biz Bibi ile
Savaş topu en altta var. En altta var.
Bibi ile on beş karakter öldürelim. Yapabilirsek.
En altta savaş topu var. Onu yapalım.
Tamam. Hazır verelim.
Hazır.
Arkadaşlar bu arada sizin sizin desteklerinizle bu ailemizi büyüt, büyütmeye çalışıyoruz. Ve oradan saldırmaya başladılar. Aldık. Hayır, nereye götürüyorsun? Götürsene. Ya. Bu oyun olmayacak kesinim. Bu oyun bizde değil.
Ben tek başıma ne yapabilirim orada ya?
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar benim adam öldürmem gerekiyor. Gel sen buraya. Hadi be.
Hayır.
Hayır arkadaşlar.
Bizim bizim Spike ne işe yarıyor orada ya?
Hayır.
Dönüyor anca. Niye dönüyorsun sen kardeşim?
Arkadaş olmaya çalışıyor. Senin arkadaşına da başlarım şimdilik.
Amacın ne senin ya? Ortaya ultimi attım arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya. Arkadaşlar internetten dolayı gitti arkadaşlar ya.
Kale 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 kale.
Gitti.
Bir dakika, harita testi tamamlandı diyor.
Ee, like'a bas, like'a.
Bastık arkadaşlar.
Hazır verdim.
Şuradan savaş topunu değiştirelim.
Yo yo aynı yap, aynı aynı.
Soygun yapalım. Soygun arkadaşlar nasıl bir şey? Evet. Arkadaşlar yani bunda da kazanamazsak ben ne diyeyim?
Hızlı olalım biraz.
Hazır vermiyor.
Bende de vermiyor.
Sen de hazır.
Ve internet full çekiyor arkadaşlar. Böyle bir sorun. Sorun var.
Ben de bir gıdım az.
Tamam.
Aha. Bir dakika. Gene oldu. Heh, tamam. Ya. Evet. Bulunan oyuncular altı olacak. altı oldu. Şimdi şöyle. Burada ben kalayım.
Sen kal burada. Biz de şurada pusuda bekleyelim. Oo, hepsi buradan saldırıyor. Olmaz ki böyle ama. Bu
Şu çok kötü oldu.
aynen.
Ona gidip öldürürsen çok sevinirim.
Eli, eliyle kontrol ediyormuş. Sen saldır sal.
Hayır, hayır, hayır. Saldırmam gerekiyor diyeceğim. Öldüm arkadaşlar ya. Bununla da kazanamazsak ben ne diyeyim yani? Hepsi buraya geldi. Hile ya bu. Hile arkadaşlar ya. Lütfen araştırın bunu. Şuradan gidelim. Haydi, haydi, haydi. Gücümü de kullanamadım arkadaşlar. Böyle çok sinir oluyorum.
Saldıralım saldıralım hemen.
Arkadaşlar şu çok güçlüler.
Arkadaşlar bir sürü hasar verdim. Daha ben ne yapayım ya?
Sinir oluyorum arkadaşlar. Sinir sinir. Şu Rico tamam. Ama şu ikisi var ya. Aha.
Ultimi atsaydım çok güzel olurdu oraya.
Öleceğim. Gitti be. Gitti arkadaşlar. yirmi üçe kırk yedi. Gitti gitti. Boşa uğraşmayalım. Son anda öldürdüm arkadaşlar. Bitti.
Bizim başımızı yakan kimdi biliyor musun?
Büyücüydü arkadaşlar. Bizi başımızı yakan Barley'di.
Evet arkadaşlar, bu elimiz son arkadaşlar. Sondu yani. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ahmet bir şey de der misin?
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Reklamımı yapayım buradan. Kanalım ismi Oyun Kralı arkadaşlar. Girerseniz çok sevinirim.
Oyun kralı, evet. Arkadaşlar ben sizi daha fazla bekletmeden hepinize görüşürüz. Ve bir dakika arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.